Yollar dar gelir bazen, kaos içimde. Hayat hızla akıp gider, zaman dökülür ellerimden. Ruhumun çığlıkları karanlıkta kaybolur. Geçmişin hayaletleri peşimde koşar durur. Düşlerim virane, umutlar yarım kalmış. Gözlerimde hüzün, yüreğimde yangın varmış. Adımlarım sessiz, sokaklar bomboş. Yağmurlar yağar üstüme, yalnızlık içimde koş. Bu hayat bir savaş, her gün yeniden doğuş. Yıkılan hayallerle kalkarım her seferinde yorgun. İçimdeki ateş söndürmez hiçbir yağmur. Yolumu aydınlatan tek şey umudumun ışığıdır. Umudumun ışığıdır, umudumun ışığıdır. Gece yarısı sokaklar sessizlik içinde sır dolu. Gökyüzüne bakarım, yıldızlarla konuşurum. Dertlerimi dökerim kağıda yazılan her sözde. Hayatın kıyısında durur düşlerimle göz göze. Güneş doğar yeniden her gün bir umutla. Yaralar sarılır, geçmişin izleri silinir zamanla. Güçlüyüm, kırılmam, yılmam, yoluma devam ederim. Kalbimdeki mücadele asla bitmez, sürer giderim. Bu hayat bir savaş, her gün yeniden doğuş. Yıkılan hayallerle kalkarım her seferinde yorgun. İçimdeki ateş söndürmez hiçbir yağmur. Yolumu aydınlatan tek şey umudumun ışığıdır. Umudumun ışığıdır. Gökyüzüne bak, yıldızlarla dolu. Yarınlar umut dolu.